Bugün beş Eylül iki bin yirmi beş Cuma. Hoş geldiniz. Önceki gün Hikmet Çetin, dün de Tayyip Erdoğan sürpriz şekilde Devlet Bahçeli'ye gitti. Bunun okuması Hikmet Çetin'in Milliyetçi Hareket Partisi liderine bir şeyler adına bir yerlerin elçisi olarak gitmesi, gönderilmesi ve de Tayyip Erdoğan'ın buna anında mukabele etmesidir. Çok açık, seksen sekiz yaşındaki Hikmet Çetin Bahçeli'ye nezaket ziyareti yapmadı. C H P hatta DEM Parti'nin mesajlarını iletti, zira Liceli Çetin'in onlarla da arası gayet iyi. Taşıdığı mesaj ne olabilir derseniz, Bahçeli'nin A K P'yi desteği bırakıp C H P ve DEM'le beraber hareket etmesi. Malum Cumhuriyet Halk Partisi'nde bir süredir Bahçeli'ye ısrarla el sallanıyor ve Tayyip Erdoğan'ı bırak ortak hareket edelim deniliyor. Tayyip Erdoğan da bu tür telkinlere karşı dün yine Bahçeli'yi markajı aldı ki M H P liderinin Sinan Ateş benzeri olaylardan dolayı Cumhur İttifakı'ndan kopması zaten mümkün değil. Erdoğan'ın dünkü ziyaretinin ikinci konusu P Y D Y P G'nin meydan okuması ve Suriye'de gelinen nokta. Tayyip Bey, Y P G'ye karşı gerektiğinde El Şara ve Milli Suriye Ordusu unsurlarına açık destek verilerek müdahale edilebileceği bilgisini Bahçeli ile paylaşmış. Buna paralel olarak Abdullah Öcalan'la yürütülen süreçle ilgili yeni bilgiler iletmiş. Kuşkusuz Y P G ile dolaylı savaşa girmek bugünlerin konusu değil. Tayyip Erdoğan zaten bıçak sırtında alan ekonomiyi tamamen yere serecek böyle bir adımı şimdi atmaz. Ne zaman siyaseten çok sıkışır, seçimi her şartta kaybedeceğini görür, Amerika Birleşik Devletleri onayı ile danışıklı olarak seçim savaşını başlatabilir. Evet, A K P iktidarının yapacağı tek şey dolaylı olarak seçim savaşına start verip destek olmaktır. Bu şekilde adeta mehteran eşliğinde din, iman, vatan denilerek duygulara hitap edip açlığı örterek seçime gidecekler. Basit anlatımla Türkiye'nin savaşa girmesi tek bir şeye bağlı. Hayır hayır, bu asla vatanın bir bölümünün işgal edilmesi değil. Öyle oldu zaten Mavi Vatan'ın işgalinde suskun kalınarak kanıtlandı. Keza ülkenin saldırıya uğraması da değil, çünkü onlarca saldırı karşısında böyle bir şey de olmadı.
Aynı şekilde sınırda Kürdistan devletinin kuruluyor olması da A K P için savaş nedeni değildir. Zira Cumhuriyetle beraber Kürtlere zulüm yapıldı deyip Şeyh Said'i kucaklayan A K P iktidarı. Ayrıca Beşar Esad'a karşı muhalefet yapsın diye P Y D'yi Suriye'de kurduran ve seksen bin kişilik P Y D Y P G ordusunu var eden de bunlar ki bu iddia filan değil, kanıtlı. Yine Barzanistan'ı inşa edip verdiği paralarla ayakta tutan da A K P'li İslamcılar. Keza hatırlayın, Ege'de on sekiz adamızın işgali bile savaş sebebi sayılmadı, savaş sebebi olmadı. Evet, A K P iktidarı bu gibi şeyler için savaş açmaz, savaşmaz. Zira İslamcılar için vatan seccadenin serildiği yer. Peki ne için savaşırlar, ne için savaş açarlar derseniz bunun cevabı sadece ve sadece iktidarı, koltuğu kaybetmemek için, korumak için. Emin olun bugün ülkeyi yönetenlerin tek kutsalı, tek hedefi budur. Ez cümle savaş iklimiyle seçim kazanma adına ileride göstermelik de olsa dolaylı olarak bir vekalet savaşı gündeme gelebilir, söz konusu olabilir. Tayyip Erdoğan'ın bütün dış politik stratejileri koltuğunu korumaya endeksli. İşte görüyorsunuz, İsrail Filistin'de bin yılın zulmünü yapıyor, insanlar açlıktan ölüyor. A K P iktidarı değil kendisi yardım kampanyası yapmak, değil kendisi yardım göndermek, Saadet Partisi'nin yardım göndermesine bile izin vermiyor. Dahası Kürecik radar üssünü kapatmak gibi somut net bir adım da atmıyor. Yine her gün küstahlıklar yapan A B D Başkanı Trump'a tek kelime olsun etmiyor, edemiyor. Bırakın Trump'ı, Türkiye federasyona geçmeli mesajını veren A B D Ankara Büyükelçisi Tom Barrack'a bile susuyor, boyun eğiyor. Söyleyin, bu tablo eşittir Türkiye fiili olarak Amerikan mandası demek olmuyor mu? Savaş istismarı deyince aniden alınan seksen bir ilde sığınak yapılması ve hemen bitirilmesi kararı da bununla alakalı. Yani savaş algısı yaratılıp toplumu hazırlamaya çalışıyorlar.
Kısaca İslamcı iktidarın siyasette artık tek silahı, tek argümanı korku salmak. Halkı, muhalefeti, bürokrasiyi ve herkesi korkutmak. Evet, artık umut, gelecek vaat etmek yerine hapse girersin, hayatın söner, başına bunlar gelir ha demek geçerlidir. Bu duruma gelen bir siyasi parti ve kadroları ise gerçekte bitmiş, tükenmiş demek. İlaveten umut yerine korkunun egemen olduğu bir rejime de demokrasi denmez, diktatörlük denir. Değerli dostlar, korku salmak, korkutmak aslında korkmanın yansımasıdır. Zira korkanlar bu şekilde ayakta kalmaya çalışıyor. A K P iktidarı gerçekten korkuyor çünkü hem adaletli bir seçimde gideceğini biliyor hem de hesaba çekileceğinin farkında. Bunun için bir tarafta Amerika'ya diz çöküp A P O ile kol kola girerken öbür yanda ana muhalefet partisi C H P'ye akıl almaz saldırılar yapıyor. Orada amacı Türk halkını siyasi alternatifsiz bırakmak. Ben iyi değilim ama C H P benden çok daha kötü demenin zeminini yaratmaya çalışıyor, o algıyı oluşturma peşinde. on dokuz Mart'tan bugüne yaşananların amacı, özeti bu. C H P'ye yapılan ard arda yargı darbeleriyle hem ülkenin yakıcı ekonomi gündemi ve P K K, Y P G, A P O ihanetini gizlemek hem de C H P'nin alternatif seçenek olmasının önüne geçilmek isteniyor. on dokuz Mart'taki Ekrem İmamoğlu operasyonundan bugüne, yani son beş aydır yapılanların değil hukuk, değil kanun, insanlığa ait hiçbir meşru normda karşılığı yoktur. Irz düşmanı Adnan Menderes'in altmış küsür sene önce yaptıkları bile bundan daha ahlaksız, daha totaliter değildi. Yargı içinde oluşturulan cuntalarla yekten siyasi darbeler yapılıyor. O kadar ki artık seçimin, milli iradenin ve onları denetleme adına var olan Yüksek Seçim Kurulu'nun bile anlamı kalmadı. Öyle zira işte görüyorsunuz, yargının içindeki birkaç kişi kararları asla değiştirilemez olan Yüksek Seçim Kurulu'nu takmıyor, umursamıyor.
Evet, Yüksek Seçim Kurulu'na göre kesinleşmiş kongre kurultay kararlarını yok sayıyorlar. Ondan sonra da utanmadan yargı kararlarına saygı bekliyorlar, saygı diyorlar. Cevap versinler. Anayasaya göre seçim konusunda en üst yargı organı Yüksek Seçim Kurulu ve onun kararları değil mi? Öyleyse bir Asliye Hukuk Mahkemesi nasıl onun üstünde görülür ve onun verdiği değişmez, değiştirilemez kararları değiştiriyor? Bunun anlamı hukuk değil, zordur yani hukukun kişisel amaçlar adına kullanılmasıdır. İşine gelmeyince Yüksek Seçim Kurulu ve Anayasa Mahkemesi'nin kararlarını tanımayacaksın. İşine gelince de alt derece mahkemesi olan Asliye Hukuk Mahkemesi kararına uymayı hukukun amentüsü alfabesi yapacaksın ve Özgür Özel mahkeme kararına uymuyor diye şikayet edip tepineceksin. Madem öyle, kapatsanıza Yüksek Seçim Kurulu ile Anayasa Mahkemesi'ni. Öyle ya, sarayın emriyle hareket eden asliye hukuk yargıçları var. Bu yapılan aylardır söylüyoruz, yargının muhaliflere sopa olarak kullanılmasıdır ki bunu yakın geçmişte FETÖ yaptı, lakin sonuç akıbet ortada. Allah aşkına ne demektir bir asliye hukuk mahkemesinin geriye dönük olarak seçimle alakalı hüküm vermesi? Bunun adı milli iradeye isyan etmek olmaz mı? Olmuyor mu? Seçim sonuçlarını mahkemeler belirleyecekse, pardon ama nedir o rejimin adı? Emin olun böyle şeylere artık Çin, Rusya ve Firavun denilen Sisi'nin ülkesinde bile olmuyor. Türkiye'de ise bunlar oluyor, yapılabiliyor zira kanun benim, hukuk benim, ahlak benim, her şey benim, ben ne dersem o olur diyenler yönetiyor ülkeyi. Bakın, bir ülkede iktidar muhalefet partilerine müdahale ediyor, yani kayyum gibi atamalar yapıyor, tayinler yapıyorsa orada çok partili sistem, çok partili rejim bitmiş, tükenmiş, iflas etmiş demektir. Bir ülkede seçim kaybeden iktidar, seçim kazanan partiye bu tür operasyonlar yapıyorsa orada milli iradeden de asla söz edilemez ve her şey tükenmiştir. Bakın, Asliye Hukuk Mahkemesi kararı sonrası C H P'de yapılacak olan olağan ilçe kongreleri de yapılmadı. İstanbul'da Sarıyer, Esenyurt, Beşiktaş ve Ataşehir kurultayları iptal edildi.
Hülasa Devlet Bahçeli'nin anayasaya uymayan Tayyip Erdoğan için özel anayasa değişikliği yapması sonrası Türkiye'de değil hukuk, kanun hakimiyeti de bitmiştir. İktidar devlet artık sadece saray ve her şey bir kişinin iki dudağı arasında. Ve heyhat böyle bir zeminde Kemal Kılıçdaroğlu ile Gürsel Tekin gibiler sahne alıp cenazeyi ortada mı bırakalım diyebiliyorlar, sarayla Tayyip Erdoğan'la kol kola girebiliyorlar. Ondan sonra da solculukmuş, Kürtçülükmüş, Dersimcilikmiş, demokratlıkmış, A K P karşıtlığıymış, öyle mi? Hadi oradan be. Hatırlayın ne diyordu Kemal Kılıçdaroğlu? Ben Dersimli Kemal'im. Evet, sen aile olarak ihanet edenler içindesin ve onunla övünen birisin ki bu konuda İslamcılarla kol kolasın. Aynı şey solculuktan geçinen Canan Kaftancıoğlu gibiler için de geçerli. İşte aradan aylar geçti, bütün bu olanlara karşı zerre bir tepki vermemesi onun kalitesizlik belgesi değil mi? Bundan dolayı yıllar yılı devrimciliği, solculuğu ve de ülkücülüğü, milliyetçiliği satan fikir ve kavram tüccarlarından söz ediyorum. Manzara ortada. Bugünkü sözde devrimci ve ülkücüler için ideoloji amaç değildir. Kişisel hedefler adına araçtır. Vallahi bizim öğrencilik günlerimizde solcu ve milliyetçi olmak okulda ve sokakta öldürülme gerekçesiydi. Bugün ise bunlar üzerinden statü kazanılıyor, hatta para kazanılıyor. Değerli dostlar, dün aldığım sorulardan biri de Kemal Kılıçdaroğlu kayyum atanırsa baskın seçim olabilir midir? Ekonomi çok kötü, birkaç ay içinde seçim filan olmaz. Ancak iki bin yirmi altının sonbaharında olabilir ki Kılıçdaroğlu koltuğa oturtulursa ki oturtulacak, yerel kongreler denilip büyük kurultayı seçim zamanına kadar uzatacak ve böyle bir şey o zaman mümkün olacak. İfade ettim, bu zaman dilimi içinde savaş rüzgarları estirilebilir, C H P'nin itibarı bitirilebilir. İlaveten Suriyelilerle Afganlı milyonlarca sığınmacıya aniden vatandaşlık verilip yeni seçmenler yaratılabilir ve seneye bugünlerde seçim olabilir.
Son bir şey, bazı takipçilerim Ümit Özdağ neden Devlet Bahçeli'yi hedef almıyor sorusunu yöneltti. Cevap şu, biliyorsunuz Ümit Hoca hakkında mahkeme henüz gerekçeli kararı yazmadı ki söz konusu kararla istense Ümit Hoca'ya siyasi yasak getirilebilir. Hatta partisi bile çok zor duruma sokulabilir. Normalde bir ay içinde yazılması gereken gerekçeli karar yukarıların emriyle olacak, üç ay oldu hala yazılmadı. Dolayısıyla Ümit Hoca haklı olarak bu süreçte dikkatli davranıyor, zira Bahçeli'nin yargıdaki etkisini ve kendini yakından takip ettiğini biliyor. Sonlandırırken yorumlarınızla beraber lütfen videomu beğenin, paylaşın, abone olun.